Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aynı anda merhaba arkadaşlar. Başardık bu kez değil mi İnci?
Evet, şimdi slime videosu ben açacağım.
Tamam, sen aç. Arkadaşlara söyle, slime aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar slime aldım.
Evet, daha önce de hiç slime yapmadık.
Evet.
İnci çok istedi, slime videoları izliyor sürekli. Biz de yapalım anne, biz de yapalım anne dedi ama hiç yapmadığımız için merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Burada birlikte yapacağız ilk kez slime'ımızı. Evet İnci'cim, kutumuzu bir gösterelim.
Wow!
Neymiş o, benim hiçbir bilgim yok. İnci benden daha iyi biliyor vallahi her şeyi, değil mi İnci?
Bu tutkal slime'dır.
Bu ara... Evet, dur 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 kutumuzu gösterelim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, kutumuzun ismi bu.
Şimdi simleri atacağız.
İçinde, içini de gösterelim, dur. İnci çok heyecanlı. İnci çok heyecanlı.
Bakın ilk önce slime tutkalı var.
Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, içinde böyle her şeyi yerleştirmişler. Bakın bu tarafta da simleri görünüyor. Simleri de çıkartacağız.
Hadi gel ben çıkayım.
Hadi her şeyi İnci çıkarsın, tamam. Her şeyi İnci çıkartacak şimdi. Bakalım bu neymiş? Hiçbir bilgim yok gerçekten.
Benim de bunun şeyi de varmış öğrenmek için.
Hepsini bir mi karıştıracağız acaba? Biraz mı dökeceğiz? Ha?
Kağıdı da var.
Bakalım arkadaşlar, içinden çıktı.
Kağıdı da var.
Tutkalları sanırım.
Kağıdı da var.
Ya da tutkalları bu mu? Bu herhalde slime. Slime'ları bu herhalde içindeki. Evet, içindekileri şöyle koyalım.
Hayır. Bunlar bakın sayfa.
Arkadaşlar görsün.
Anne.
Ne o? İçinde yazıyordur bir şeyler.
Sayfa evet yazıyor.
Bakayım. Sen simleri çıkart hadi. Ben de okuyayım bunları.
Simleri arkadaşlar çıkartacağım.
Bakalım ne yazıyormuş. Keşke önceden bir izleseydik, baksaydık İnci nasıl yapılıyor bu. İçinde e, malzemeleri varmış. Elmer sihirli sıvı diyor. Sanırım sihirli sıvı, evet bu.
Anne.
Sihirli sıvıymış arkadaşlar.
Anne açamıyorum şey isimleri.
Tamam, ben sana yardımcı olacağım.
Acaba alttan
Bu e, simli yapıştırıcılar var içinde. E, bu başlangıç paketi bir slime. E, sihirli sıvı var. Sihirli yapıştırıcı var. Şeffaf okul tipi yapıştırıcılar bunlar oluyor.
okula mı gideceğim yani bu slime'la?
Evet, bu slime bitince okula başlayacaksın.
Oh, mis gibi.
Evet, mis gibi.
Hayat yaşayacağım.
Bu arada arkadaşlar bakar mısınız? İnci sizler için süslendi. Kendi giydi bu üstündeki kazağını, kendi seçti.
Evet. Gözlüğümü de yukarı taktım.
Gözlüğünü de yukarı taktı sizler için.
Saçım güzel olmuş mu? Model.
Bence çok harika. Saçların çok güzel İnci. Harika görünüyorsun hem.
Kaşıklarımız da var.
Evet, kaşıklarımız da var.
Bakın arkadaşlar.
Bunu
Ertuğrul benim gibi Biraz.
Wow. İçinden dört tane simli yapıştırıcı çıktı. Gösterelim mi kameraya?
Evet. Bakın.
Bakın arkadaşlar, böyle dört tane simli açalım.
Oh ma mavi çok seviyorum.
Kırmızı,
Kırmızı senin en sevdiğim renkti. Benim mavi.
mavi.
Benim en sevdiğim renk.
En sevdiğin renk mavi mi? Öyle mi? Bu da yeşil. Evet, şu an ilk kez duyuyorum. Bu da sarı. İnci'nin ilk en sevdiği renk maviymiş. Normalde pembeyi severdim. Hı?
Pembeydi, maviydi.
Şöyle, şöyle bir koyalım, arkadaşlarımız görsün. Bakın içinden yapışkanlar çıktı.
Şimdi başlayacağız slime yapmaya.
Ee, sihirli sıvılarımız ve böyle renkli simlerimiz de var.
Şimdi slime yapmaya beş bekle.
Yapışkan simlerimiz. Evet, şimdi slime yapmaya başlıyoruz. Hatta kutunun arkasında da İnci bak gösteriyormuş. Bize yardımcı olacak. Kutunun arkasında da arkadaşlar nasıl yapıldığı görünüyor mu?
Hiç babam çok zor satır bir yerden al.
Gösteriliyor bakın. Video aç. Evet, İnci birazcık rahatsızlandı değil mi İnci? Neyin var?
Evet. Kustum geçen gün.
Geçmiş olsun başka.
Sonunda şurup aldık doktordan.
Ne dedi doktor sana?
Bol bol su iç dedi.
Evet.
Bir de ilaçlar verdi.
İlaçlar verdi.
Sadece dört tane.
İnci de güzel güzel yemeklerini yiyor değil mi İnci?
Evet.
Sağlıklı besleniyor.
Ben artık spagetti hep yiyorum.
Spagetti çok seviyor. Sor bakalım arkadaşlar hangi e, yemeği çok seviyorlarmış.
Akşamda
Bize yorumda bıraksınlar. En çok sevdiğiniz yemek.
kalp atın, sonra like bekliyoruz.
Evet. Ve
Abonelik üç yüz olsun.
evet, abonelik üç yüz olsun.
Hayır.
Arkadaşlar bir de videomuzu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın.
yüz, yüz, yüz.
Şimdi okul tipi.
Abonelik aşağıda Esra'nın kalbini koymayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar gidiyorlar.
Hadi şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi slime yapımına başlıyoruz dedik ve başlayalım.
Ben mavi yapacağım.
Tamam, şimdi ne dökmemiz gerekiyormuş? Ee, bu bu e, okul tipi yapıştırıcıyı ilk önce dökeceğiz. Bunun içine dökeceğiz. Bakalım.
Arkadaşlar haklısınız.
Çok heyecanlıyım ya. Daha önce hiç yapmadık.
Ben de daha hiç,
Hadi İncicim. Dur. Tamamen açılıyor mu? Bu kadar açılıyor herhalde.
hiç slime yapmayacağım.
Hadi İncicim dök bakalım. Tamamen bunun içine. Bastır bastır, dik tut annem. Dur. Yardım edeyim. Bir saniye şöyle. Heh, şimdi
Belki uyanırız biz sayılırız.
dur konuşma.
Asarlarımız sakince. Bu davul mu çalıyorsun?
Ee, sana ritim tutuyorum. Davul çalıyorum burada.
Yarısın. Hadi şimdi simlerimizi dökelim.
Evet. Normalde çok şarkı söyler ama şu anda heyecandan.
Evet, bayılacağım.
Tamam, bitince slime'ı slime böyle vıcık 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 oynarken şarkı söylersin, olur mu?
Tamam.
Şimdi ne dökecekmişiz? Ee, istediğiniz simli yapıştırıcıyı karışıma ekleyin ve karıştırın diyor.
Ben artık dört yaşına girdim ama bugün hastalandım. Bebek kendi hastalanıyor.
Evet. Şimdi e, hangi rengi dökmek istiyorsun? Bunu mu dökmek istiyorsun?
Evet.
Hem üstünde de uyumlu olacak İnci bu renk. Ha?
Hı hı.
Hadi bunu dökelim o zaman. Hadi bastır bakalım.
Gerçekten tam. Wow!
Wow. Bakın arkadaşlar.
Güzel. Şu an mavi slime'ımızı dökelim.
Evet, çok güzel oluyor.
Çok az dök ama.
Ha? Neden az?
Çok az.
Hepsini dökelim. Oo, çok güzel. Ha İnci?
Aynı çikolata gibi.
Çikolata gibi.
Mis gibi kokuyor.
Mis gibi bir kokusu var. Ha İnci? İnci böyle şeylerin kokusunu çok seviyor. Değil mi İnci?
Evet. Şimdi hadi karıştıralım.
Ya bu mavinin rengine bayıldım. Ha? Nasıl bir renk bu mavinin rengi arkadaşlar? Bakar mısınız? Mavinin rengine görünüyor mu? Şöyle tutayım daha. Bak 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 ne kadar güzel bir rengi var mavinin.
Evet, hadi şimdi karıştıralım.
Şimdi bir dakika, başka ne ekleyeceğiz? Renkler kapta eşit şekilde karışana kadar devam edin diyor. Sonra da sihirli sıvıyı ekleyecekmişiz. Karışım sertleşene kadar karıştırın.
İlk önce karıştıracağız mı?
Ve kaptan alın, iki elinizle yoğurmaya başlayın. Of, en güzel kısım.
Hı? Karıştır.
Şimdi karıştıracağız. Karıştır bakalım İnci. İnci karıştırsın bakalım. Aferin sana. Karıştır, karıştır, karıştır.
Wow, ne güzel bir renk olacak yani.
Çok güzel bir renk oldu. Bakalım İnci, karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştırıyorum.
Sanırım bütün renkler karıştı. O zaman böyle sihirli sıvımızı dökebiliriz arkadaşlar.
Mis gibi kokuyor değil mi?
Bakın böyle sihirli sıvımızı dökeceğiz.
He. Mis gibi zaten.
Evet, ay çok seviyor böyle kokuları İnci. Ha İnci?
Evet. Her şeyi seviyorum ben.
Nasıl oldu? Evet arkadaşlar, bakın bu sıvımızı.
Oo.
Sihirli sıvıymış bu. Wow.
Aa, köpük döktü.
Köpük köpük oldu.
Evet, karıştıralım.
Değişik. Karıştır karıştır, aferin İnci sana. Şimdi artık herhalde başka bir şey eklemeyeceğiz. Karışım sertleşene ve slime oluşmaya başlayana kadar karıştırın diyor. Acaba bunu başka renkte eklesek olur mu rengi? Yok, mavide mi kalsın?
Evet.
Dur bir bakalım. Sonra da ekleriz.
Sonra da kırmızı sarı yaparız. Senin en sevdiğin.
Hı. Evet. Nedense İnci'ye göre benim en sevdiğim renk sarı. Neden acaba?
Benim de mavi. Neden acaba?
Aslında benim en sevdiğim renk pembe.
Benim de mavi ve pembe.
Hadi ben biraz karıştırayım mı? Yardımcı olayım. Bakın bu şekilde slime'ımız kıvam almaya başladı.
Güzel oldu tam.
Şöyle size göstereyim.
Çok tatlı oldu bence, değil mi?
Bakın. Evet. Çok güzel bir rengi var. İnci bayıldım.
Ben zaten mavileri, pembeleri mor seviyorum.
Bu senin üzerine uysun diye seçtin değil mi? Haksızlık bu. Benim üzerime uygun tabii, beyaz olmaz. Tüh. O zaman bir sonraki videoya bir tane daha slime çekelim. Bu renklerden birine ben uygun bir şekilde giyineyim.
Benim rengim olsun o renkte, tamam mı? Hadi.
Sarı.
Bu renk senin rengin olsun, tamam mı?
Tamam, iyice hızlı karıştır anne.
Uuu, çok iyi karıştırıyorum.
Wow, biz çok güzel oldu.
Evet. Sertleşmeye başladı. Ben onu diyorum ki biraz elimle şöyle yoğurayım bence.
Ay,
Şöyle kaşıktan birazcık alıyorum.
ne oldu?
<laughs> Evet, kaşıktan biraz aldım.
Ne oldu?
Şimdi şöyle elimle bunu toparlayacağım. Slime'ımızı bu şekilde.
Aa, döküyorsun masayı.
Bakın arkadaşlar. Wow.
Hadi şimdi masaya dökelim.
Rengi gerçekten çok güzel.
Ben diyorum
Ama bu bence daha oluşmadı. Daha oluşmadı İnciciğim.
ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
İşte şimdi bunu yapmaya çalışıyoruz. Baksana daha oluşmadı bu. Nasıl oluş? Bu şekilde koyulaşmaya başladı. Ben az önce biraz e, erken yoğurma işlemine geçmişim. Çünkü daha katılaşmamış. Bakın şimdi bu şekilde yavaş yavaş katılaşıyor.
Bu şekilde
Rengi harika.
çok güzel olacak bence.
Yani videoda o kadar belli oluyor mu bilmiyorum ama rengi harika. Bakar mısınız rengine?
Elimizi sokacağız değil mi?
Evet anneciğim, biraz daha katılaşsın. Bence daha ihtiyacı var. Daha katılaşmaya. Arkadaşlar sakın hemen elinizi daldırmayın. Ben hemen elimi içine <laughs> soktum az önce. Ama daha tam olmamış, oluşmamıştı. Daha anca şimdi şimdi katılaşıyor.
Evet.
Bakın gördüğünüz gibi.
Sonra da annemin en sevdiği rengi dökeceğiz.
Bak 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 bak. Evet, bir sonraki videomuzda arkadaşlar ne renk yapmak istiyorsa onu yapalım.
Sonra
Bize yorumlarda arkadaşlar bize yorumlarda bıraksınlar.
sarı. Evet, kalp at. Like'lamayı unutmayın.
Bakar mısın?
Story hesabımda annemi sevmeyi unutmayın.
Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, Instagram adresimizi ta, ta, Instagram adresimizi de takip almayı unutmayın.
Evet. Instagram'ım annemin İnci'nin ailesi nokta nokta com.
Evet. <laughs> Hayır kanka. Evet arkadaşlar, Instagram adresimiz de İnci'nin annesi. Başında alt tire olacak ama İnci'nin annesi hesabı.
Kalp, kalp var orada.
Bakın yavaş yavaş huu, olmak üzere.
Wow. Wow, çok güzel bir slime oluşuyor gerçekten.
Evet, gerçekten oluşuyor. Yavaş yavaş oluşuyor İnci.
Aa.
Wow. Harika.
Aynı anda dedik ikimiz.
Aynı anda. Hadi bir daha diyelim mi aynı anda? Ha?
Hı?
Bir, iki, üç.
Wow.
Wow. Harika oluyor kızım. Bakar mısınız? Olmuyor mu bu slime? Harika olmuyor mu? Çok güzel.
Nefis oldu gerçekten.
Nefis. Şimdi herhalde İnci hmm, bir elimizi daldırsak mı?
Çilek gibi.
Ben korkuyorum. Yani tam oldu mu?
Ben daldırabilirim arabayı.
Olmadı mı? Böyle karıştırıp duruyoruz.
Ben iyice daldırabilirim.
Hadi bir elini dokun bakayım. Bir parmağını böyle bunun içine böyle parmağını değdir bir. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Hı, dökelim hadi.
O zaman şöyle arkadaşlar
Şimdi dökeceğiz.
masanın üzerine alacağız slime'ımızı.
Su.
Wow!
Dur bir saniye bekle, tamam mı? Bekle. Hemen elinin hepsini sakın sokma, tamam mı? Daha olup olmadığını bilmiyoruz çünkü biz ilk kez yaptığımız için tam kıvam mı değil mi bilmiyorum.
Oldu mu daha bilmiyorum.
Elimize yapışıyor, bakar mısınız? Dur dur İnci, çok fazla yapıştırma. Bak, bir dakika bırak, elinden çıktı mı? Bakın daha henüz elimize yapışıyor.
Bak.
Daha olmadı İnci.
Bak benim yapışmıyor.
Bu benim yapıştı. Bence bunu ha, böyle böyle yoğurmak mı lazım acaba? Ne yapmak lazım?
Bak benim elimi çekiyorum.
Aa, çok o taraflara doğru gitme, tamam mı? Slime oralara falan yapışmasın. Dur dur dur, bütün ellerini sürme. Daha sanki yapışıyor. Dur bir dakika, bir saniye. Bir de böyle elimle yoğurayım bakayım böyle.
Benim şimdi elimi yapışıyor.
Nasıl yoğuracağız bunu? <laughs> Çok iyi.
Ben yürüyorum.
Çocuklar seviyor işte böyle şeyleri. Gerçekten çok tuhaf bir şey. İlk kez slime dokunuyorum bu arada.
Evet.
Yani dokunmaz olaydım. Evet.
Wow,
İnci bu tarafa gel, bu tarafa gel. Sonra sandalyeye düşecek slime'ımız. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bir slime'ımız oluştu.
evet, gerçekten elimi dokunduruyor.
Evet. Rengi de güzel değil mi İnci?
Evet.
Kasana gelmesin, dikkat et. Tamam mı? Arkalara doğru sakın çekme. Bak yavaş yavaş oluş. Evet arkadaşlar.
Patlayacak.
Yavaş yavaş slime'ımızı bu şekilde toparlıyoruz.
Bak. Bak.
Bakın. Dur İnci, arkadaşlara gösterelim. Bekle, yakından göstereceğim slime'ımızın rengini. Slime'ımızı bakın yoğuramıyorum henüz daha. Çünkü daha böyle yapış yapış, bakın.
Ben çabuk çıkarım.
Görüyor musunuz? Daha böyle yapış yapış. Çok güzel.
Bak.
Şimdi biz bu slime'ımızı toplayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz İnci çok üzgün. İnci neden üzgünsün? Çünkü slime'ımız olmadı arkadaşlar.
Evet.
Çok fazla elimize yapışıyor. Güya olunca geri gelecektik ama çok bekledik, çok uğraştık, denedik ve olmadı. Yani bu şekilde çok cıvık olduğu için biz de tıraş köpüğü biraz sıkalım dedik ama o da olmadı. Böyle elimize yapıştı. Olmadı İnci slime'ımız. İlk denememizde ama arkadaşlar.
Oo, bayağı güzel.
O yüzden sanırım bir şey eksik oldu herhalde. İnci bir dahakine tam videoları izleyelim.
Ak.
Öyle yapalım, tamam mı?
Ver şunu.
He?
Öyle bir şey yapacağım.
Tamam mı?
Evet.
Hadi arkadaşlara el salla.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomu
Slime yüzünden görüşürüz.
<laughs> unuttun değil mi?
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Slime elimle görüşürüz.
Ellerimize bulaşan bir slime'la görüşürüz dedik. Ama bir sonraki videomuzda çok güzel bir slime yapacağız. Paraşüt slime'ı belki yapabilirsek.
Ay anne, bilekliğimi slime dokundu.
Aa, dokundu mu? Ne yapalım? Arkadaşlara slime'lı bir el sallayalım. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz.